Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Testokul TYT Biyoloji konu anlatım föyümüze devam ediyoruz. En son konumuzu bitirmiştik, hücre konumuzu. Sorularımız kalmıştı. Onları da çözerek artık bu konumuzu bitirmiş olacağız. Çözüm alışma testi 2'nin birinci sorusuna bakacak olursak demiş ki bir bitkinin fotosentez yapabilen hücrelerinde dış ortam ile O2 ve CO2 alışverişi olmuyorsa hangi iki organel arkadaşlar çalışmasının eşit olmasıyla bu durum ilgilidir diye sorulmuş. Şimdi O2 ve CO2'yi karşılıklı üreten kullanan iki organele bakmamız lazım. Bakın bu ikisi kloroplast ve mitokondridir arkadaşlar. Mitokondri oksijeni kullanır. CO2 üretir. CO2'yi kloroplast kullanır. O da O2 üretir. Bakın bu şekilde bunlar birbirini tamamlar. Eğer bu şekilde alışveriş olmuyorsa demek ki kloroplastın üretmiş olduğu oksijeni mitokondri kullanıyor. Mitokondrinin üretmiş olduğu karbondioksiti kloroplast kullanıyor. Demek ki dışarıdan alışveriş olmadan kendi içinde bunlar döndürebiliyor anlamına gelir. Yani cevabımız 2 ve 3 olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuz hangisi bir hücrede bulunan zarlı organellerden birisi değildir diyor arkadaşlar. Lizozom tek zarlı, Golgi tek zarlı, koful tek zarlı, peroksizom bitki ve hayvanda ortak olarak bulunan tek zarlı organeldir. Ribozom ve sentrozom nedir arkadaşlar? Zarsızdır. Burada cevaplarda ribozom var. Cevap Bursa. Üçüncü sorumuz kloroplast ile glikoz sentezi arasındaki ilişkiye benzer ilişki hangisinde vardır diye sorulmuş. Şimdi kloroplast glikoz sentezi yani fotosentez dememiş de yani üretmiş olduğu şeyi yazmış doğrudan. Mitokondri ATP üretir arkadaşlar. Sentez yapmaz. Lökoplast vitamin sentezi yapmaz. Depolar, nişasta, protein, yağ depolar. Sentrozom bölünmede görevli. Renk maddesi sentezi yapmaz. Golgi agregatı salgı yapar arkadaşlar. ATP sentezini mitokondri yapıyordu. Ama ribozom ne yapar arkadaşlar? Protein üretiminde görev alır. Dördüncü sorumuz sentrozomun görevi hangisidir diye sorulmuş. ATP üretme mitokondri demiştik. Salgı paketleme. Golgi aygıtı ipliklerin oluşumunu düzenleyen sentrozomdur. Hayvanlarda bulunur. Besin sentezini yapan kloroplast, atıkları depolayan kofuldur arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Beşinci soru oksijenli solunum yapan prokaryot yapılı hücrelerde hangileri bulunabilir? Bakın prokaryot diyorsa sadece ribozomun olduğunu unutma. Oksijenli solunum bakın tuzak, mitokondri diye atlama. Prokaryotu gör burada. Sadece ribozom olduğunu unutma. Altıncı soru hayvan hücresinde hangisinin meydana gelmesinde mikrofilamentler, en ince olan filamentler görev yapmaz? Mikrovilus adı verilen parmak şeklindeki çıkıntıları oluşturur mu? Bağırsağımızı oluşturur. Zarın boğumlanmasında görev alıyor muydu şöyle mikrofilamentler? Evet alıyordu arkadaşlar. Yalancı ayakları da bakın bu şekilde oluşturuyorlar idi. Sil ve kamçı oluşumunda da görev yapıyorlar mıydı bunlar? Hayır. Bunlar neydi? Mikrotübüldü arkadaşlar. Mikrotübüller yapıyordu bunu. Ama pinositik cep oluşması bakın endositozdan bahsediyoruz. Evet bakın burada da yine mikrofilamentler görev alır.
Yedinci sorumuz KLM canlıları ile ilgili bilgi verilmiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur demiş. K mantar olabilir mi? Bakıyorum. Mitokondrisi var. Ribozomu var. Kloroplast yok. Evet, mantarlarda fotosentez olmuyor arkadaşlar. Ökaryottur. Onun için mitokondrisi olabilir. L canlısı bakteri olabilir mi? Bakıyorum sadece ribozomu var. Evet, zarsız organellerden ribozom var. Diğerleri yok zaten. Peki K canlısı hayvan olabilir mi? Kloroplast var demiş. Kloroplast hayvanda olmaz arkadaşlar. Cevap 1 ve 2 olarak bulunmuş olur. 8. soru ökaryotlarda bulunan iskelet elemanlarının inceden kalına doğru sırasını sormuş arkadaşlar. En incesi mikrofilament demiştik. Sonra arada kalıyor ara filament. En kalında mikrotübül proteini. Bakın tübül zaten kalın okunuyordu. Yani cevap 1, 2, 3 olduğu gibi verilmiş arkadaşlar. İnceden kalına doğru. Fasikül bitirme testimize geldik. Birinci sorumuz ER ile ilgili hangileri meydana gelmesinde görev alır demiş arkadaşlar. Lipid şeker sentezi yapıyor. Granülsüz ER. Granüllü ER üzerinde ribozomlar olduğu için protein sentezi de yapıyor. Cevap Edirne olarak bulunur. 2. Lizozom organeli hangilerinde bulunmaz arkadaşlar? Hayvanlarda bulunuyor. Sadece mantarda, bitkide, bakteride bulunmaz. Peroksizom organeli ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Zarlıdır, tek zarlıdır arkadaşlar. Hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalar mı? Evet, bakın bunu H2O2'yi parçalayan katalaz enzimine sahiptir. Bitkilerde bulunmaz. Hayır. Bitki ve hayvanlarda ortak olarak bulunur. Cevap 1 ve 2 olarak bulunur. Kofullar tek katlı zarla çevrili, içinde koful öz suyu bulunan organellerdir. Hangilerinden oluşabilir o zaman kofullar? Hücre zarı şöyle içeri doğru boğumlanınca arkadaşlar bakın bu şekilde besin kofulu oluyor. Golgi aygıtından bakın uçlarından şu şekilde lizozom ve koful oluşuyor idi. ER'nin kopan parçalarından da bakın ER'den Golgi, Golgi'den de koful ve lizozom oluşabiliyor idi. Tamamından oluşabilir diyeceğiz. Beşinci sorumuz bitkilerdeki kofullarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Antosiyan adı verilen pigmentleri depolayarak çiçek, tohum ve meyve rengini oluşturuyor muydu? Evet, mavi, mor, menekşe renklerini alıyordu bu şekilde. Tohumlarda karbonhidrat, yağ ve protein depolayarak bitkinin çoğalmasına katkı sağlayan depo kofulları vardır. Bulundurduğu öz suyu sayesinde koful öz suyu otsu bitkilerin dik durmasında bakın sağlar mı şişkinlik yaparak sağlar, turgor basıncını artırmada etkilidir. Kloroplastın yapısı verilmiştir. Hangisinde DNA vardır diyor arkadaşlar. DNA kloroplastta stroma dediğimiz sıvı kısımda bulunuyor. Yani yalnız uç kısmında DNA vardır. Mitokondri ile ilgili hangileri doğrudur? DNA'sı bakteri DNA'sı gibi halkasaldır ve çıplaktır. Proteinsizdir arkadaşlar. Ribozomu da bakteri ribozomu ile aynı boyuttadır. Çünkü bakın diyorlar ki ökaryot hücre bakteri yutmuş. İçeri giren bakteri mitokondriye dönüşmüş. Onun için mitokondrideki ribozomla bakterideki ribozom boyutları aynıdır arkadaşlar. Aynı şekilde kloroplast ve plastitlerin de ribozomları bu şekilde bakteriyle aynı olmuş oluyor. Zarın üzerindeki bakteride olduğu gibi duvar bulunur demiş arkadaşlar. Hayır, bakın işte bakteride olduğu gibi duvar bakın bu bulunması meselesi yanlış. Duvar yok bunlarda. Onun için cevabımız 1 ve 2. Zaten bazı bakterilerin duvarı var. Bazılarında yoktur arkadaşlar.
Evet, 8. sorumuzda bazı hücre çeşitleri verilmiştir diyor. Buna göre hangisi doğrudur? Bakın ne görüyorsunuz? Sinir hücresinin şekli şemali farklı, kaslarınki farklı, bağırsak epitelinki bakın farklı. O zaman hücreler şekilleri yaptıkları göreve göre uygun yapıda mıdır? Evet, bakın bu doğru olmalı arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. İnsan hücreden çekirdek her zaman sitoplazmanın tam ortasında bulunur mu? Hayır, bakın burada kenarlara kaçmış görüyorsunuz. Bütün hücrelerin zarlarında aynı reseptör nasıl olsun? Bunlar birbirini tanıyorlar. Benzer organ dokular bir araya geliyorlar. Organlar oluşturuyorlar. Nasıl olacak bu iş? Aynı olsa olmaz ki. Tanıma işi yapamaz o zaman. Bütün hücreler tek çekirdekli midir? Hayır, bakın şurada görüyorsunuz bir sürü çekirdeği olan kas hücremiz var arkadaşlar. Tek çekirdekli demek doğru olmaz. Bütün çekirdekler aynı büyüklükte midir? Hayır. Görevine göre, büyüklüğüne göre, hücrenin genç yaşlı olmasına göre bakın değişir. Bütün çekirdeklerin aynı boyda olduğunu da iddia edemeyiz zaten. Cevap Adana olarak bulunur. 9. Kan glikoz düzeyi normal değerin altına indiği zaman pankreastan salgılanan glikagon hormonu karaciğer hücrelerini uyarıyor. Karaciğer hücrelerinde depolanan glikojenler glikoza parçalanarak kana verdiriliyor. İşte bunu yapan yıkımının meydana geldiği organeli sorulmuş arkadaşlar. Bu olay, yıkım olayı ER'nin üzerinde gerçekleşiyor. Bir hayvan hücresinde hangilerinin faaliyetinin hızlanması hücre içi ozmotik basıncı artırır? Ozmotik basınç demek arkadaşlar emme kuvvetiyle bakın doğru orantılı, yoğunluk artarsa artıyor idi. O zaman yoğunluğu artıran olaya bakacağız. Ribozom protein sentezi dehidrasyon yoğunluk azalır. Lizozom hidrolizdir, sindirim yapar, yoğunluk artar. Golgi sentez yapar, dehidrasyon su açığa çıkar, yoğunluk azalır. Mitokondri glikozu yok eder, su oluşturur, yoğunluk azalır. Demek ki yoğunluğu artıran sadece burada lizozom faaliyetidir arkadaşlar. 11 mitokondrinin şekli verilmiş, kristalardan bahsetmiş, girintiler olduğunu göstermiş. Buna göre mitokondri iç zarının özelliği hangisini sağlar demiş arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Yüzeyi artırıyor. Üzerindeki enzim miktarı, ETS enzimleri miktarı artıyor. Bu da birim zamanda üretmiş olduğu ATP sentezini hızlandırmış oluyor. Yani daha fazla ETS elemanı bulundurması buna ne yapıyor arkadaşlar? Katkı sağlamış oluyor oksijenli solunum hızına. Daha fazla CO2 üretilme? Hayır. Alakası yok. Mitokondriye daha hızlı mı geçiyor oksijen? Hiç alakası yok. Sitoplazmadaki besinlerin daha hızlı mitokondriye geçmesi, ATP'lerin daha hızlı sitoplazmaya verilmesi. Yani bu yüzeyi artırdığı için ETS miktarını artırıyor. Birim zamanda meydana gelecek olan oksijenli solunum hızını artırıyor. Diğerleri fasofitör arkadaşlar. Sizi yanıltıcı şıklar. 12. Bir paramesyumun yaşama ortamı olan tatlı suya T0 anında T1 anına kadar tuz koymuşlar. Şimdi paramesyumun özelliği neydi? Protist aleminde yaşıyordu. Az yoğun ortamda yaşıyordu arkadaşlar. Kontraktil kofullara dışarıya su pompalamazsa patlayarak ölüyordu. Çeper yoktu çünkü. Ben bunu tuzlu suya koyarsam ne olur o zaman? Kofullar daha az çalışır. Hatta durur çalışmasını. Çünkü niye? Artık Tuz ilave edersem arkadaşlar su girişi ne olmuş olur? Bulunduğu ortama tuz koyarsam azalmış olur. Bu da suyun dışarıya pompalanmasına gerek duyulmaz anlamına geliyor. Şişmez, turgor basıncı artar demiş, bakın azalır. Tam tersi dışarıya su verir, kendiliğinden büzülür çünkü yoğun ortama konduğu için. O zaman kontraktilin çalışma hızı azalır mı? Evet, T1'e kadar bakın bu şekilde azalır. Bakın sabitlenebilir çünkü yoğun ortama konmuş artık. Mitokondrinin çalışma hızı artmaz. Tam tersi bakın bu koful çalışması yavaşladığı için azalır. Hücre hacmi azalır. Çünkü turgor basıncı bakın azalıyor. Büzülüyor yani hücre. ATP tüketimimiz de bakın yine azalır. Çünkü niye? Bu koful daha az çalışıyor. Yani cevap Bursa olarak bu şekilde bulunmuş olur. 13. sorumuzda bir bitkinin asit topraklarda yetiştirilen bireylerin mavi, baziklerde yetiştirilenlerin ise kırmızı çiçek açtığı görülmüştür diyor. Bunu sağlayan şeyi sormuş arkadaşlar. Kofullardaki antosiyan, antokyan dediğimiz renk pigmentlere bakın. Bunu sağlıyor. Ortamın asidik bazik durumuna göre ne yapıyor? Ya mavi ya da kırmızı renkte çiçekler açılıyor arkadaşlar. Kloroplast ve mitokondri organelleri hangilerine ortak olarak sahiptir? Enerji dönüşüm reaksiyonlarında ikisi de görev alıyor. Birisi kimyasal bağ enerjisini, ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyor. Diğeri de bakın besinlerdeki kimyasal bağ enerjisini parçalıyor arkadaşlar. Bitkilerin bütün canlı hücrelerinde bulunur mu bunlar? Hayır, bakın bütün canlı demiş ya. Yani kloroplast bulunmayan bitkinin mesela yaprağındaki epidermis hücrelerinde bile bulunmaz arkadaşlar. Nasıl bulunsun? Ama kendine özgü DNA'sı, ribozomu, ETS'si var mıdır? Her ikisinde vardır arkadaşlar. Onun için cevabımız 1 ve 3 olarak bulunmuş oldu. 15. sorumuz hücreler metabolik aktivitesini enerji üretimi ve tüketimi sayesinde meydana getiriyorlar. Tamam. Bitki hücrelerinin kloroplastında üretilen ATP molekülleri hangisini gerçekleştirmede kullanılır demiş arkadaşlar. Şimdi kloroplasttaki ATP sadece yani güneş enerjisiyle yürüyen araba gibi düşünebilirsiniz. Kloroplasttaki bu üretilen ATP sadece arkadaşlar besin üretmede kullanılır. Yani karbondioksitten glikoz sentezini sağlamak için kullanılır. Diğer olaylardaki ATP'ler mitokondriden gelir. 16 ve son sorumuz. Kloroplastın kendine özgü DNA'sı bulunmasına rağmen kloroplasttaki bazı enzimlerin çekirdek DNA'sının genetik bilgiye göre üretildiği belirlenmiştir. Demek ki tek başına kendi başına içinde özellik olamıyor. Bağımlı yani çekirdek DNA'sına. Buna göre kloroplastla ilgili hangisi doğrudur? Faaliyetleri çekirdek kontrolünde meydana gelir mi? Gelir arkadaşlar. Hücre dışına çıkarılırsa bir süre çalışabilir mi? Bakın bazı enzimlerin çekirdek DNA'sındaki genetik bilgiye göre üretildiği belirlenmiştir. Yani bakın belli bir süre idare edebilir. Çünkü neden? Elindeki enzimleri kullanabilir ama bitince yenisini yapması gerektiği zaman bakın çekirdek DNA'sına bağımlı olduğu için bakın daha sonra çalışmasını sürdüremez. Çekirdekten bağımsız olarak çoğalabilir mi? Hayır. Bakın burada çekirdeğe bağımlı olduğunu zaten bahsetmiş arkadaşlar. DNA'sının genetik, çekirdek DNA'sının bakın genetik bilgiye göre üretildiği belirlenmiştir. Yani bağımlılıktan bahsediyor burada. Onun için bu olmaz. Cevap 1 ve 2 Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorularımızla beraber hücrenin tamamını bitirmiş olduk. Artık bir dahaki derslerimizde canlıların sınıflandırılması konusunda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin diyorum.